Uzay, insanlığın sonsuza dek hayranlık duyduğu, gizemlerle dolu bir sınır. Geçmişten bugüne, yıldızlara olan bu ilgi bizi Ay'a, gezegenlere ve hatta galaksiler arası boşluğa taşıdı. yirminci yüzyılın ortalarında başlayan uzay yarışı, Ay'a ilk insanlı uçuşla zirveye ulaştı. Hubble gibi uzay teleskoplarının fırlatılması evrenin derinliklerine dair bilgimizi genişletti. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun kuruluşu, farklı uluslardan bilim insanlarının ortak çalışmalarına ev sahipliği yapıyor. I S S'te yapılan araştırmalar, uzayda yaşam ve bilim hakkında değerli bilgiler sunuyor. Mars'a yapılan keşif görevleri ve kızıl gezegene insan gönderme planları, Mars'ta yaşamın araştırılması ve potansiyel kolonileşme fikrini gündeme getiriyor. Gelişen teknoloji, derin uzay keşiflerini ve insanlığın uzaydaki geleceğini şekillendiriyor. Yeni keşif araçları ve teknolojiler, uzayın daha önce bilinmeyen sırlarını açığa çıkarıyor. Uzay keşifleri bize evrenimiz ve yerimiz hakkında değerli bilgiler sağlıyor. Uzayın keşfi, geleceğe dair umutlarımızı ve hayallerimizi besliyor.